Merhaba arkadaşlar, Kanal 3,14 hepiniz hoş geldiniz. Benim ismim Emre. Bugün sizlerle 2017 TEOG 2'de çıkabilecek garanti sorulardan bir tanesini çözeceğiz. Hazırsanız sorumuza geçiyoruz. Evet, başlangıçta tam dolu %100 olan bir telefon bataryasının x saat sonra kalan yüzdeye şarj miktarı arasındaki doğrusal ilişkiyi gösteren denklem y eşittir eksi 20x artı 100 olarak verilmektedir. Buna göre kaç saat sonra telefonun şarjı %50 olur diye soruda bize soruluyor. Evet, öncelikle soruda bize verilen nedir? X saat sonra kalan yüzdeye şarj miktarı arasındaki bağlantıyı, yani doğrusal ilişkiyi gösteren denklem y eşittir eksi 20x artı 100 olarak verilmiştir. Burada buna göre kaç saat sonra telefonun şarjı %50 olur demiş. Burada biz ne kadar süre sonra kalan şarjın %50 olduğunu bulmak için y gördüğümüz yere 50 yazıyoruz. Y gördüğümüz yere 50 yazarsak denklemimiz 50 eşittir eksi 20x artı 100 oluyor. Burada bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri ise bir tarafa attığımızda, yani buradaki artı 100'ümüzü eşitliğimizin öbür tarafına eksi 100 olarak atarsak bizim denklemimiz 50 eksi 100 eşittir eksi 20x oluyor. Denklemimizi şurada çözersek 50 eksi 100 eksi 50 oluyor. Eksi 50 eşittir eksi 20x. Ve burada her iki tarafta işareti eksi olduğu için onlar birbirini götürüyor. Bizim amacımız burada x'i bulmak. X'i bulmak için de her iki tarafı 20'ye böldüğümüzde 20'ler birbirine götürdü ve x eşittir 50 bölü 20 kalıyor. Ve burada sıfırları sadeleştirdiğimizde x eşittir 5 bölü 2, yani 2,5 saat olmuş oluyor ve sorumuzun cevabı C şıkkı oluyor. Evet arkadaşlar, sorumuzun çözümü böyleydi. TEOG'da çıkabilecek bu tarz soruların devamını izleyebilmeniz için kanalımıza abone olunuz.